Matematik 4 basamaklı doğal sayılar. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde bunları öğreneceğiz. 4 basamaklı sayılara bakacağız. 4 basamaklı doğal sayıların bölüklerine, 4 basamaklı doğal sayıların basamaklarına ve son olarak da doğal sayıları çözümlemeyi örneklerine bakacağız. Gördüğünüz gibi çocuklar, 4 basamaklı sayı neye göre biz 4 basamaklı diyoruz? 1, 2, 3, 4 tane sayı yan yana gelmiş. 4 rakamla yazılmış. Burada da aynı şekilde 4 tane rakamla yazılmış. Burada da 4 tane rakamla yazılmış. Ve burada da 4 tane rakamla yazılmış. Demek ki bunlar neymiş? 4 basamaklı sayılar. Basamak değerlerini, basamak isimlerini verirken çocuklar sayıyı yazdıktan sonra en sağdan başlıyoruz basamak değerini söylemeye. En sağdan burası 7, birler basamağı, 6'nın olduğu yer onlar basamağı, 0'ın olduğu yer yüzler basamağı ve 5'in olduğu yer binler basamağı. 4 basamaklı sayılarda binler basamağına kadar çocuklar. Tekrardan söylüyorum. En sağdaki birler basamağı 7'nin olduğu yer. Daha sonra 6 onlar basamağı, 0'ın olduğu yer yüzler basamağı ve son olarak da 5'in olduğu yer binler basamağı. Sayıların okunuşlarına bakalım çocuklar. 7805 gördüğümüz gibi 4 basamaklı bir sayı 7805 olarak okuyoruz. Yine 4 basamaklı bir sayı. Bunu da 3055 olarak okuyoruz. Yine 4 basamaklı bir sayı 7092 olarak okuyoruz. 5427 olarak okuyoruz. Dediğimiz gibi çocuklar 1000 diye söylüyoruz, öyle değil mi? Bak mesela 5427 diyoruz. Çünkü neden? Basamak değerinde kaça kadardı 4 basamaklı? 1000'e kadardı. O yüzden okurken 5427 diye okuyoruz. Basamak tablosundaki örneğine bakalım. Basamak tablosu oluşturacağımız zaman da yine demiştik, en sağdan başlıyoruz yine sayıları yazmaya. En sağdaki birler basamağı, onun yanındaki onlar basamağı, onun yanındaki yüzler basamağı ve en baştaki de binler basamağı. Bu sayımız neymiş? 1000. 4 basamaklı en büyük sayı kaçtır çocuklar? 4 basamaklı en büyük sayı 9999'dur. Çünkü 9999'dan sonra artık ne geliyor? 10.000 geliyor. 10.000 de 5 basamaklı bir sayı oluyor. O yüzden 4 basamaklı en büyük sayı 9999. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı.
Sayıların okunuşlarını söyleyelim tekrardan. Bu sayı yine 4 basamaklı bir sayı gördüğünüz gibi. Bakın şurada da bir boşluk var. Buna da dikkat edelim. 2345, 4560, 6800, 4010, 9319, 7801, 1972 ve sonuncusu 6202. Bu şekilde. 4 basamaklı doğal sayıları yazalım şimdi çocuklar. Bize bu sefer okunuşu verilmiş. Sayıyı yazmamız isteniyor. Karşınıza böyle sorular gelebilir. 1504. Bakıyoruz çocuklar, ne var burada? 1000 var. Demek ki ben bunun kaç basamaklı olduğunu anlıyorum. 4 basamaklı olduğunu anlıyorum. Çünkü kaça kadardı 4 basamaklar? 1000'e kadardı. En büyük değeri 1000'di basamak değeri. 1504. İlk başa ne yazıyorum çocuklar? 1000 dediği için 1 yazıyorum. Daha sonra 5'i yazıyorum. Daha sonra 504 dediği için 0 ve 4'ü yazıyorum. 1504. 2701, 6804, 3027, 2909. Kim bu doğal sayı? Bakalım. Binler basamağı 7'ymiş. Birler basamağında 0 varmış. Yüzler basamağında 6 varmış ve onlar basamağında 1 varmış. Şimdi bize burada burasını fark ettiyseniz çocuklar karışık vermiş. Binler, birler, yüzler, onlar. Buradaki sıralama karışık. O yüzden buraya aldanıp bunları sırasıyla yazıp sayının okunuşunu söylemeyin. En başa hangisi geliyor demiştik? Binler basamağı. Yani 7 gelecek. Daha sonra ne gelecekti? Yüzler basamağı, yani yanına 6 gelecek. Daha sonra onlar basamağı 1 gelecek ve son olarak da birler basamağı 0 gelecek. Yani sayımız 7610. Bu sayıya bakalım. Yine burada da aynı şekilde binler, birler, yüzler ve onlar olarak karışık vermiş. En başa ne yazıyoruz? 9'u, daha sonra yüzler basamağı 2'yi, daha sonra onlar basamağı 4'ü ve son olarak da birler basamağı 6'yı yazdığımızda sayımız 9246 oluyor. Burada önemli olan binler, yüzler, onlar ve birler basamağının yerini bilmeniz ve doğru yazmanız.
Bir tane daha bakalım. Bu sefer yüzler basamağını başa vermiş. Onlar, binler, birler. Bizi neresi ilgilendiriyor? En başa hangisi gelecek? Binler. 7, daha sonra yüzler 4, daha sonra onlar basamağı 0 ve son olarak da birler basamağı 8. Sayımız 7408. Hangi sayı hangi basamakta? Şimdi ona bakalım. Yüzler basamağında hangi sayı var çocuklar? Baktığımız zaman burası ne demiştik? Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında kaç var? 1 var. Daha sonra birler basamağına bakalım. Birler basamağı neresi demiştik? Burası en sağdaki yer, yani 3. Binler basamağında hangi sayı var? Birler, onlar, yüzler ve binler burasıydı. Yani 7. Onlar basamağında hangi sayı var? Birler, onlar, yani 2 rakamları var. Yine bakalım başka bir örneğe. Yüzler basamağındaki sayı, yüzler neresiydi? Burası 0. Birler basamağı burası 9. Binler basamağı burası 5. Ve son olarak da onlar basamağı burası 2. Rakamları var. Şimdi bölük kavramına geçiyoruz çocuklar. Basamak sayısı çok olan sayıları kolayca okuyup yazmak için bölükler kullanılır. Bölükler sayıların sağdan üçer üçer sayılıp ayrılmasıyla oluşur çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Bakın sağdan itibaren üçer üçer sayılıp ayrılmasıyla oluşuyor. Sayılar yazılırken bölükler arasında biraz boşluk bırakılır. Mesela bu sayıyı okurken 5329 diye okuyoruz, öyle değil mi? Burası sağdan baktığımızda 1, 2, 3 boşluğu ve diğer bölüğe geçiyoruz. Şimdi bölükleri gösterelim. Çocuklar sağdan başlayıp 3 tane rakamı birler bölüğü olarak kabul ediyoruz. Tekrardan söylüyorum. Sağdan itibaren yani birler, onlar ve yüzler basamağının içerisinde olan kısım birler bölüğü. Sol taraftaki kısım ise binler bölüğü. 4 basamaklı sayılarda binler bölüğünde bir tane sayı olur. 5 basamaklı sayılarda 2 tane, 6 basamaklı sayılarda ise 3 tane. Yani birler bir bölükte en az bir rakam bulunur çocuklar. En çok ise 3 tane rakam bulunur. Bölüğe ayırabilmemiz için dediğim gibi sağdan itibaren 3 tane sayının olması gerekiyor diğer bölüğe geçmemiz için.
Bölüklerini gösterelim. 5329'un burası birler bölüğü. Sol taraf binler bölüğü. Sayıyı okurken çocuklar binler bölüğündeki sayının sonuna bin sözcüğü getirilir. Birler bölüğündeki sayıyı da aynen olduğu gibi okuruz. Burada 5 yazıyor. 5 bin. Çünkü neden? Burası binler bölüğü olduğu için buraya 1000 diyoruz. 5000. Bu sayı zaten 329 olduğu gibi okuyoruz. 5329. Bakalım şimdi sayıların bölüklerine. 6823 sayısını bölüklere ayırdığımızda çocuklar ne demiştik? Sağdan 3 tane rakam. Yani 823 sayısı birler bölüğünün, 6 sayısı yani 6000 ise binler bölüğünün. 6823. Başka bir sayıya daha bakalım. 8405 sayısında 405 olan kısım birler bölüğünün, 8 olan yani 8000'lik kısmı ise binler bölüğünün. 8405 olarak da okuyoruz. 3129, 129 kısmı birler bölüğünün, 3 kısmı yani 3000 binler bölüğünün. 3129. Gördüğünüz gibi 1000 olan kısım çocuklar bölük adı. Bölük kavramını basamak kavramı ile sakın karıştırmayın çocuklar. Yani birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı ayrı ama bölük kavramı ayrı. Yani sağdaki 3 sayı bize birler bölüğünü veriyor. Sol taraftaki kısım ise bize binler bölüğünü veriyor. Basamak kavramıyla aynı değil. Şimdi bize bölüğü verilmiş. Biz bu sayının kaç olduğunu bulalım. Birler bölüğü 364, binler bölüğü 7 olan sayıyı yazacağız. Sağdan 3 rakam 364'ü buraya yazacağız. Soldakini de buraya yazacağız. Yazdığımızda da sayıyı gördüğünüz gibi çocuklar 7364. Başka bir örnek yine bakalım. Birler bölüğü ve binler bölüğü olarak verilmiş. Birler bölüğüne 163 gelecek. Binler bölüğüne ise 4 gelecek. Yani 4163.
Bir başka örnekte yine birler bölüğüne 902 gelecek, binler bölüğüne 8 gelecek ve sayımızın okunuşu 8902. Bu sayının da çocuklar 4969 sayısının 969 kısmı birler bölüğü, 4 olan kısmı ise binler bölüğü. İsterseniz arasına nokta koyabilirsiniz çocuklar. İsterseniz boşluk bırakabilirsiniz. Bir başka örneğimize baktığımızda 7369 sayısını bölüğüne ayırdığımızda 369 birler bölüğü, 7 binler bölüğü. Şimdi çocuklar basamak değerlerine bakacağız. 2879 sayısının basamak değeri birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağının basamak değerlerini bulmamız için ne yapıyoruz çocuklar? Burası birler basamağı olduğu için 1 ile çarpılmış hali olarak düşünüyoruz. Burası onlar basamağı olduğu için 10 ile çarpılmış halini düşünüyoruz. Burası yüzler basamağı olduğu için 100 ile çarpılmış halini düşünüyoruz. Ve burası binler basamağı olduğu için 1000 ile çarpılmış halini düşünüyoruz. Burayı söylerken 9, 9. Burasının değeri aslında 70, burası 800 ve burasının okunuşu aslında 2000. Bir başka örneğimizde de aynı şekilde çocuklar. Birler basamağı 5 kere 1, 5 olarak, onlar basamağı 10 ile çarpılmış 40 olarak, yüzler basamağında 0 olduğu için orayı direkt 0 kabul ediyoruz ve binler basamağında 1000 olduğu için 7 ile 1000'i çarpmış gibi düşünerek 7000 oluyor. Ve basamak değerlerinin toplamı soruldu çocuklar. Zaten aynı sayıyı bize veriyor. Basamak değerlerinin toplamı diyorsa eğer bize yine aynı sayı 7045. Diğer örneğimizde de aynı şekilde çocuklar. Birler basamağı 4, onlar basamağı 70, yüzler basamağı 600 ve binler basamağı 3000 olarak kabul ediyoruz. Ve basamak değerlerinin toplamını soruyorsa eğer zaten yine bunları topladığımızda bize aynı sayıyı veriyor. Yani 3674. Çözümlemeye geçelim. Çocuklar çözümleme birlik, onluk, yüzlük ve binlik olarak yan yana yazıp sayıları bu şekilde gördüğünüz gibi yazıp toplayarak yapıyoruz. Artı işaretini koyuyoruz.
Evet. 8000'lik artı 500'lük artı 7 onluk artı 2 birlik olarak yazılma şeklini çözümleme diyoruz. 6000'lik, 500'lük, 7 onluk ve 2 birlik olarak yazılma şekline biz çözümleme diyoruz. 4000'lik, 500'lük, 3 onluk ve 2 birlik olarak yazılmaya biz ne diyormuşuz? Çözümleme. Evet çocuklar, konumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.